Şöyle yapayım. Heh. Oh. İlk defa donmayan bir video arkadaşlar. Çünkü her şeyi düzeltmeyi başardım. Neyse. Şimdi ne yaptım sence? Robot yapmayı başardım. Şimdi şöyle bir robot yaptım. Görün bakalım. Ah, gördüğünüz üzere. Bu arada bunu da şeye koydum. Workshop'a. Hemen göstereyim. Robot yazalım. Robot. Evet, bakın burada. Gördüğünüz üzere bunu dedik. Evet. İşte burada. Şimdi hemen şöyle yazılarını kapattık. Tamam. Şu anda böyle bir robot yaptım ki bir bilseniz her şey öyle bir zorlandım ki. Neyse. Hop. Allah. Oo, şimdi bunu denemenin vakti geldi. Şimdi şu kolundaki düğmeleri ben çok açamıyorum. Şimdi durun bir dakika şöyle. Ya arkadaşlar şimdi zaman durdurma bug'ını düzeltmiş sayılırız. Ama bakın basıyorum zaman durmuyor ya. Aa ve aa oha lan. Heh, basabildim sonunda arkadaşlar. Ah, hadi hadi. Evet, böyle bir özelliği de var. Jet Bey herhalde. Evet, uçabiliyorum. Allah. Bayağı iyi. Bakın kolumdan ateş mateş çıkartıyorum. Böyle silah milah da var. Durun hemen göstereyim. Şu kolu nerede? Çekilir misiniz? Şunu kapatmam lazım. Tamam. Şunu açalım. Gördüğünüz üzere herhalde bu donduruyor. Gel bakalım. Oh! Evet, bu şey işte arkadaşlar. Asit şey, pardon unuttum ben. Asit şey mi bir şey miydi? Ne yaptığımı hatırlamıyorum ama böyle bir gaz etkisi. Şimdi kapatalım. Allah. Şey yapalım şöyle kapatalım ve diğerini açalım. Bunu da göstereyim size. Lan açılmıyor. Ah. Ah, gördüğünüz üzere böyle bir tuş. Şimdi şu ilk baştakini de göstermeniz lazımdı. Ne oluyor? Ben yanlışlıkla oldu. O da böyle kendini imha etme şeyi meyi yaptım. Bence bir garip yaptım. Neyse, yapmayaydım iyiydi. Şimdi bir de şöyle bir ya bir durur musun? Heh. Şu ilk baştakini göstermem lazım. Şu tutabilirsem. Heh. Burada bir tane robot, burada bir tane tuş açıldı. Evet. Oo, işte bu baby. Bunu da ben yaptım be. Şimdi bunu hemen şöyle bir insan koyalım.
Allah. Şöyle bunu açık bırakmam lazım. Yok, böyle olmaz yani. Heh. Bayağı iyi lan, ben bununla video çekmem lazım he. Böyle bir şey yaramaz çocuklar. Ne yaramaz çocuklar? Ben de Inox izleye izleye İsnox izleye izleye şey oldum ya. <laughs> Yaramaz çocuklar demeye başladım. Bu ihmal etmek. Bu da gördüğünüz üzere böyle ateş ediyor bakın. Böyle elinde silah var. Bakın. Şöyle bir şey yapınca bakın arkadaşlar. Lazer kaybolunca sıkıyor bakın, iyi izleyin. Şimdi mesela lazer kaybolmadı ya. Bazen şöyle kaybolabiliyor şimdi. Lazeri şöyle yaptık. Sık sıktı işte bu be. Benim robotum be. Neyse şimdi şu silahı kapatalım. Silahı nerede kapatacaktık? Şurada. Oğlum o kadar çok tuş ekledim ki. Şu zaman durdurma şeyi de çalışmıyor ya. La çok umutluydum. Da neyse. Elinde şöyle bir silah var. Oğlum bayağı iyi yaptım. Ama benim başarılı yaptığım şey biliyor musun? Bu zamana kadar kanal açmadan önce ben o Plegrim oynarken yok ediyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle. Oha içine tutuyor. İşte böyle benim robotum lan bu. Bu arada arkadaşlar bunu kendim yaptım ama şöyle wow. Bu arada dövüşme şeyi de böyle gayet güzel. Sadece birazcık bug oluyor. <laughs> Neyse. Hop. Tekme attı şimdi. Hop. Hop. Allah. Hop. Durun şimdi. Mesela savaştayken ne yapacak? Şöyle açacak. Ve şunu bakın, yeni şarkılar gene duyuluyor. Siz duymuyorsunuz ama ben duyuyorum. Neyse. İşte bu. Kalk lan. Yandı. Şimdi bir de şöyle bir tekme. Oo. Vur lan. Vur. Vur. Herkese vur. Güzel. Güzel. Oha, elinde yangın söndürücü bile var. Ha bu şeyiydi pardon. Neyse artık. Yeni şarkılar da baya güzel he. Böyle Minecraft'taki şarkılar gibi. Şöyle geliyorum bakın. Oo! Bunu ben yapmadım bu arada. Bu mod. Sadece deneyim işimi şey yaptım. Şimdi hemen bunu da bir deneyelim. Arkadaşlar modları da deneyeceğim. Ama ben en iyisi benim kendi yaptığım. Allah. Çok iyi vuruyor da bu. Bunda hiç özellik yok. O yüzden şöyle bir kendi yaptığımız değil de şu bakalım. Bu da Noel Baba robot. Şimdi şöyle bir elindekini bırakıyor. Bakın bırakabiliyor şöyle.
Bir de kolunu indirebiliyor. Gördüğünüz üzere indirdi. Bu şuradaki sırtındaki düğmeye basınca da kaldırıyor. Bu bayağı güzel olmuş. Bayağı güzel. Bunu koymayalım arkadaşlar. Bu hatalı bir şey. Neyse. Bir de şu var. Bir de bunu da ben çok sevmiştim. Şimdi hemen şöyle göstereyim size. Mesela bir tane de şöyle corn geldi. Hey merhaba, nasılsın? Lan sen kimsin? Hop. Allah. Ama ben videoda kendi yaptığımı kullanacağım ve başka bir robot. Böyle eli de elektriklendiriyor şöyle. Allah pardon. Bilelim şunları. Evet, böyle bir video oldu. Bu tanıtım videoydu arkadaşlar. Tanıtım videosuydu. Gördüğünüz üzere çok güzel bir robot yaptım. Göstereyim de niye donmaya başladı bu? Durduramıyorum da. Neyse. Şimdi gördüğünüz üzere böyle güzel bir robot. Bunu ben yaptım bu arada. Şimdi şöyle bir tane Pumpkin geldi. Lan oyun çok kasmaya başladı yine. Yine çok kasmaya bak. Bak bak. Alta bak hele. Yaptığım başarıma bak ya. Yaptığım başarıma bak. Neyse. Şimdi şöyle ben bunu niye koydum ya? Heh, kendi robotumu koyayım. Şöyle Melon. Bunun adı da Robotic Melon Stick koydum. Hop. Hop. Şöyle bakalım. Tek yumrukla camını kıracağım. Hazır mısınız? İşte bu. Buna bir de zarar da gelmiyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Zarar gelmiyor. Hemen. Şöyle içinden geçiyor bakın. Bıçak da saplanmıyor hiç. Bakın. Oha lan, bıçak saplanıyor ama hiçbir şey olmuyor. Bunu da unutmuşum yani. Gördüğünüz üzere kafasına kafasına saklanıyor ama hiçbir zarar almıyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunu da içinde melon olduğu için yaptım. Göstereyim mi? Bunu şimdi. Ya zaman durduramıyorum ki ya. Ne bileyim bir şey bu ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hadi görüşürüz. Woo, woo.